Evet, merhaba arkadaşlar. Drone projesinde bu XK X250 drone'u tercih ettiğimizi söylemiştik. Bazı arkadaşların sipariş etti. Pilottr.com'da zannedersem satılıyordu bu. 200 TL civarı bir drone. Ben daha önceden size söylemiştim. Bu Radiomaster TX16S kumanda multi protokol, birçok drone'a bağlanabilme özelliği var. İçerisinde internal, yani dahili RF modülleri var. Bu mesela bildiğiniz NRF'ler, XB'ler değişik böyle kumandalara, Futuaba'ların yaptığı işi görebiliyor. Değişik dronlara, hazır dronlara da bağlanabiliyor. Bizim projemiz şeydi, kendimiz başka bir kumanda yapıp oradaki Arduino ile PPM sinyalini işte bu joystick'teki sinyallere göre oluşturup PPM sinyali dediğimiz şey drone sinyali biliyorsunuz. Drone'u kontrol etmede kullandığımız sinyaller. Onu buradaki monojack kabloyla arkadaşlar ana kumandaya taşıyıp ana kumandada da trainer port'tan, yani eğitim portundan switch'i kontrolü verdiğimizde ikinci kumandaya buradaki kumandadan kontrol etmekti. Ama genel olarak projemizin hedefi buydu. Burada şimdi ilk önce şeyi anlatacağız. Bu ana kumandadan bu XK X250 drone'a bağlanmayı anlatacağız. Model oluşturmayı göstermeyeceğim. Sonradan merak edenler bana işte YouTube'dan alttan yazabilirler. Ona gösteririm o işi. Fakat şu anda bende model oluşmuş durumda. Burada Radiomaster kumandayı açarken dikkat etmemiz gereken şey bu throttle. Yani drone'u yukarı aşağı hareket ettirdiğimiz bu kanalın arkadaşlar minimum olması. Çünkü olmazsa açarken denersek Radiomaster bize diyor ki throttle warning diyor. Yani o yüzden bunun minimum olması lazım. Ayrıca bütün switchlerin, yani bu anahtarların da arkadaşlar hepsinin yukarı ve arka pozisyonda olması lazım. Eğer bir tanesi aşağı pozisyondaysa veya böyle ön pozisyondaysa gene Radiomaster kumanda bize switch warning diyor. Warning diyor. O yüzden ben şimdi videoda zaman kaybetmem adına bunları bu throttle'ı minimum yaptım. Switchlerin hepsini yukarı ve arka pozisyonlarda yaptım ve buradan açıyorum şu anda. Basılı tutunca arkadaşlar Radiomaster TX16S kumanda açık hale geliyor. Ekran geliyor. Ben dediğim gibi modeli daha önceden oluşturdum ve ismini XK X250 verdim. Bir tane de resim koymuştum. Radiomaster kumandanın böyle bir özelliği var. Drone'ların resmini koyabiliyorsunuz. Ve burada şu an benim modelim oluşturulmuş, yani ismi verilmiş durumda. Bir quadcopter modeli. Burada plane seçiyorsunuz. Glider seçeneği de geliyor ilk model oluştururken. Dediğim gibi onunla ilgili bir video yapacağım. Onu ilk oluştururken biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz, eğer gösteren birisi olmazsa. Ama dediğim gibi model oluşmuş durumda. Şimdi ne yapacağız? Bu haldeyken arkadaşlar şu sağ üstte MDL model tuşu var burada. Buna hafif basılı tutunca arkadaşlar model setup'a gidiyor. Yani modelin ayarları. Buradaki sağdaki bu işte sağa sola dönebilen bir anahtar var burada. Bir tuş var. Şöyle buna slider deniyor da olabilir. Tam ismini bilmiyorum İngilizce. Sağ tarafa giderseniz arkadaşlar aşağıya doğru inmeye başlar. Biz sola gidelim ve en alttan başlayalım. Burada arkadaşlar bu Internal RF seçeneğinde normalde bu yapmadığımız videoda arkadaşlar, işte orada internal RF'ten arkadaşlar model oluşturduktan sonra burada multi görüyorsunuz burada ekranda V2x2. Yani bu XK X250 drone'a bağlanmak için arkadaşlar bunun V2x2 olması lazım. Başka bir sürü seçenek var bu V2x2'nin olduğu yerde. İşte orada V2x2'yi seçtikten sonra arkadaşlar her seferinde artık onu seçtikten sonra mesela diyelim ki bağladınız ama kapattınız kumandayı. XK X250'yi de kapattınız. Tekrar bağlamak istiyorsunuz. Normalde XK X250 drone'un kendi kumandası var ama biz Radiomaster ile kontrol etmek istiyoruz. O zaman her seferinde arkadaşlar buraya dediğim gibi şeyden geldik, MDL'den tekrardan dönelim. Mesela ana menüye geri dönelim. Ana menü buradayız. Return'a bastım burada sol üstten. Return tuşuna basınca geldi. MDL'e basıyorum arkadaşlar modele. Buradan sağ değil de sola doğru gidiyorum. Bind'e geliyorum arkadaşlar. Bind bağlamak demek. Şu an kumandayı buna bağlamaya çalışacak. Bağlama işlemini de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bind'e bastıktan sonra bu şuradaki arkadaşlar kaydırıcıyı ben üzerine basınca bind'e basmış olacağım. Basmadan önce şöyle bakıyorum. Bu alttaki lityum polimer bataryayı hızlı bir şekilde bağlamak zorundayım. Yani aşırı hızlı olmasa da gene de vakit kaybederseniz bağlanmıyor. O yüzden tekrar denemek zorunda kalırsınız. Zamanla bağlayamazsınız. Burada bind'e ben basıyorum arkadaşlar. Ve şu an bağladım. Titremekte olan kırmızı ledler ve sarı ledler. Ön tarafında sarı led var. XK X250'nin arkadaşlar. Ümit ediyorum bağlanacaktır. Evet, bağlandı. Şu anda arkadaşlar Radiomaster TX16S kumandası XK X250 drone'umuza bağlandı. Normalde XK X250'nin dediğim gibi daha önceden kendi başka bir harici kumandası vardı. Ben Radiomaster kumandayla zaten Radiomaster'ın ana en önemli özelliği böyle kumandalarından kurtulmanıza sağlıyor. Multi protokol bir kumanda olduğundan dolayı. Şu anda mesela direkt ben bu ekranda da test edebilirim. Az bir şey gaz verince gördüğünüz gibi bağlandığını görebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar normalde şu sol üstteki tuş return'e basarak tekrardan ana menüye gelmeniz faydalıdır. Burada mesela kanal sinyallerini burada ekranda görebilirsiniz. Tabi throttle'a verdiğimiz anda quadcopter'de yani drone'umuza döndüğünü göreceksiniz. Hızlı bir şekilde şöyle test yapabilirim. Drone'u hızlı bir şekilde uçurayım sizin için Radiomaster kumandayla. Sonrasında da ikinci kumandayla devam edeceğiz yolumuza. Şöyle hızlı bir şekilde test edeyim görebileceğiniz şekilde. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde kontrol edebiliyoruz. Bu ilk kısımdı. İkinci bölümde ikinci kumandayla devam edeceğiz.